Kutsal Noel Ağacı. Ben bir romancıyım ve sanırım bu hikayeyi ben yazdım. Sanırım diyorum çünkü her ne kadar bu hikayeyi ben yazmış olsam da zamanın birinde, bir yerlerde, örneğin Noel arifesinde, büyük bir şehirde korkunç bir don zamanı yaşanmış olması gerçeğini hayal etmeyi sürdürüyorum. Kafamda altı yaşında küçük bir çocuk görüntüsü var. Hatta daha küçük. O sabah soğuk, rutubetli bir mahzende uyanmış, üstünde küçük bir tür sabahlık soğuktan titriyordu. Köşede bir kutunun üzerinde oturmuş, nefesinin havaya karıştığı yerde beyaz bir buhar bulutu oluşuyordu ve o üflediği buhar donuk bakışlarının altında akıp uzaklaşırken kendi kendine eğleniyordu. Fakat çok acıkmıştı. O sabah birkaç kez tahtadan yatağında başının altına yastık niyetine birkaç paçavrayı koyup incecik bir şilte üzerinde yatan hasta annesinin başucuna gitmişti. Buraya nasıl gelmişti? Muhtemelen oğluyla uzak bir kasabadan geldikten sonra aniden hasta düşmüştü. Köşelerde kalınmasına izin veren ev sahibesi iki gün önce polis karakoluna götürülmüştü. Noel tatiline bu kadar kısa bir süre kaldığı için kadın serbest bırakıldı ve Noel'i bekleyemeden geri kalan yirmi dört saat boyunca kör kütük sarhoş olmuştu. Odanın bir başka köşesinde bir zamanlar bir çocuk hemşiresi olan fakat şimdi sefil bir halde tek başına oracıkta ölüme terk edilmiş seksenli yaşlarda bir kadın vardı. Kadın, romatizma ağrılarının şiddetinden durmadan inliyor ve büyük bir hırıltıyla homurdandığı için çocuk onun köşesine yanaşmaya korkuyordu. Odadan çıkıp biraz su içmek istiyordu fakat hiçbir yerde içinde su içebileceği herhangi bir şey bulamamıştı. Defalarca gidip annesini uyandırmaya yeltenmişti. Sonunda karanlıktan korkup odada öylece kala kalmıştı. Alacakaranlık çok uzun sürmüştü. Üstelik içeriye sızan zayıf bir ışık hüzmesi bile yoktu. Gidip annesinin yüzüne dokundu. Böylesine hareketsiz yatmasına ve neredeyse bir duvar kadar soğuk olmasına şaşırdı. Burası çok soğuk diye düşündü. Biraz duraksadıktan sonra ellerini bilinçsizce ölmüş kadının omuzlarına koydu. Ardından üşüyen parmaklarını ısıtmak için üfledi. Sonra beceriksizce şapkasını çıkarıp yatağın üstüne bıraktı ve sessizce mahzenden çıktı. Daha önce de gidebilirdi aslında. Fakat komşusunun kapısının önündeki merdivenlerde tüm gün uluyup duran koca köpekten çok korkuyordu. Ancak köpek şimdi ortalarda yoktu. Sokağa çıktı çocuk.
Yüce Tanrım bize merhamet et, ne şehir ama. Daha önce hiç böyle bir şey görmemişti. Geldiği kasabada geceleri hep zifiri bir karanlık hakimdi. Düşük perdeli ve panjurları kapalı, küçük ahşap evlerin olduğu o koca sokağı aydınlatacak yalnızca bir sokak lambası vardı. Gün batımından hemen sonra sokakta kimseyi göremezdiniz. Herkes evine kapanırdı. Dışarıda sadece bütün gece durmadan havlayıp uluyan yüzlerce, hatta binlerce köpek olurdu. Ama orası çok sıcaktı ve ona yemek verecek birileri olurdu. Ya burası? Ah yüce Tanrım, yiyecek bir şeyler bulabilseydi ve buradaki gürültü, at arabalarının takırtısı, ışıklar, insanlar, ya bu dondurucu soğuk? Atların ağzından yayılan sıcak buhar, havada donmuş bulutlar gibi asılı kalıyor, ölesiye kuvvet sarf edip karı tozutarak toynaklarının betona çarparkenki sesi, tıngırtısı ve Ulu Tanrım, bir lokma yemek arzusuyla açlıktan sefil bir halde kıvrandığını fark etti. Bir polis memuru onu görmeden yanından geçip gitti. İşte başka bir sokak. O kadar büyük ki yol boyunca birbiriyle yarışır gibi bağıran insanlar ve ışıklar, ışıklar. Bu da neyin nesi? Camdan kocaman bir pencere ve pencere boyunca tavana kadar uzanan bir ağaç. Bu bir köknar ağacıydı. Üzerinde öylesine çok ışık, altından yapraklar, elmalar, oyuncak bebekler ve atlar vardı ki, odanın içinde temiz giyimli çocuklar dört bir yana koşturuyor, gülüp oynuyor ve istediklerini yiyip içiyorlardı. Derken küçük bir kız çocuklardan biriyle dans etmeye başladı. Ne kadar da sevimli bir kız çocuğuydu. Pencereden içerideki müzik sesi duyulabiliyordu. Merakla içeriye bakıp gülümsedi. Ayak parmakları soğuktan sızlıyordu. Kızarıp katılaşan elinin parmaklarını ise zorlukla oynatabiliyordu. Çocuk birden el ve ayak parmaklarının ne kadar acıdığını hatırladı. Ağlamaya başladı ve koştu. Yine diğer bir pencereden başka bir Noel ağacı daha gördü. Üstü çeşitli keklerle dolu bir masa, bademli, sarı, kırmızı. Masanın başında üç hanım oturmuş, gelen herkese keklerden veriyorlardı. Kapı açıktı ve sokaktan kadın ve erkekler sürü halinde akın ediyorlardı içeriye. Çocuk kapıya kadar ilerleyip bir anda içeriye girdi. Ah, ona nasıl da bağırıp kovdular. Bir hanım hızla ona yaklaşıp eline bir kopeklik sıkıştırdı ve hemen kapıyı açıp sokağa attı onu. Nasıl da korktu. Soğuktan kızarmış parmaklarıyla sıkıca tutamadığı kopek ellerinin arasından kayıp çınlayarak merdivenlerden yuvarlandı.
Çocuk nereye gittiğini bilmeden koşarak uzaklaştı oradan. Tekrar ağlamaya hazırdı. Ancak öylesine korkmuştu ki parmaklarına üfleyerek durmadan koştu, koştu. Perişan bir haldeydi. Birden kendini hiç olmadığı kadar kimsesiz ve korkmuş hissetti. Yüce Tanrı bir kez daha merhamet et bize. Bu da nesi şimdi yine? Büyük bir hayran kalabalığı duruyordu önünde. Bir cam pencerenin ardında neredeyse onun kadar canlı, yeşil ve kırmızı giysiler içinde üç oyuncak bebek vardı. Bunlardan küçük ve yaşlıca olan adam oturmuş elindeki büyük bir kemanı çalıyordu. Yanında duran diğer ikisi de küçük kemanlar çalıyor, aynı zamanda birbirlerine bakarak kafalarını sallayıp duruyorlardı. Dudakları hareket ediyor, konuşuyorlardı. Pencerenin ardından duyulmasa da gerçekten de konuşuyorlardı. Çocuk ilk başta onların canlı olduklarını sanmıştı. Oyuncak olduklarını kavrayınca gülümsedi. Daha önce hiç böyle oyuncaklar görmemişti ve olabileceklerini de hayal etmemişti. Ağlamak istiyordu fakat oyuncaklar onu eğlendirmişti. Bir anda birinin gömleğini arkadan çekiştirdiğini fark etti. Yanında iri yarı kötü bir çocuk duruyordu. Aniden kafasından şapkasını kapıp ona çelme taktı. Çocuk çığlık çığlığa yere düştü. Korkudan dona kalmış gibiydi. Ayağa fırlayıp kaçtı. Nereye gideceğini bilemeden koştu ve bir evin bahçesine kapısından girip avludaki odun yığınının arkasına oturup saklandı. Beni burada bulamazlar. Hem çok karanlık. Korkudan nefesi kesilmişti. Büzülüp oturdu ve aniden çok mutlu hissetti. Birden ellerinin ve ayaklarının sızlaması durdu ve adeta bir sobanın yanındaymışçasına ısınmaya başladı. Derken tüm bedeni güçlü bir uyuma arzusuyla sarsıldı. Burada uyumak ne kadar da güzel. Burada biraz oturduktan sonra gidip oyuncaklara bakarım yine dedi ve onları düşünerek gülümsedi. Tıpkı canlı gibiydiler. Birden annesinin şarkı söylediğini duydu. Anne, çok uykum var. Burada uyumak ne kadar da güzel. Aniden yumuşak bir ses, "Noel ağacıma gel küçüğüm," diye fısıldadı kulağına. Bu sesin de annesine ait olduğunu zannetti. Fakat hayır, annesi değildi. Kimdi onu çağıran göremiyordu. Fakat karanlıkta biri eğilip onu kucağına aldı. O da sesin sahibine sarıldı. Ve birden ne kadar da parlak bir ışık, ne kadar da güzel bir Noel ağacı. Fakat bu köknar ağacı değildi. Hiç böyle bir ağaç görmemişti. Neredeydi şu an? Her taraf ışıl ışıl parlıyordu ve etrafında bir sürü oyuncak bebek vardı.
Fakat hayır, oyuncak değildi bunlar. Parıltılar içinde oğlan ve kız çocuklarıydı. Onun etrafında uçup öpüyorlardı onu. Sonra onu da aralarına alıp hep birlikte uçmaya başladılar. O da uçuyordu. Birden annesinin neşeyle gülümseyerek onu izlediğini gördü. "Anne, anne, burası ne kadar da güzel bir yer." Ve sonra çocukları öpüp onlara daha önce oyuncak dükkanında pencereden gördüğü oyuncakları anlattı. Hayranlıkla gülümseyerek, "Sizler de kimsiniz çocuklar?" diye sordu. "Bu İsa'nın Noel ağacı" diye yanıtladılar. İsa'nın her zaman Noel'de ağacı olmayan çocuklar için bir ağacı vardır. Bütün bu kız ve oğlan çocuklarının tıpkı onun gibi olduklarını anlattı. Kimisi ailesi tarafından daha bebekken bir sepetin içinde iyi niyetli Petersburgluların kapı eşiklerine bırakılıp donarak ölen, bazıları yetimhanede Finli kadınlar tarafından boğulmuş olarak bulunan, bir kısmı Samara kıtlığı nedeniyle annelerinin sütü olmadığı için, kimisi de üçüncü sınıf tren vagonlarında kötü şartlardan dolayı ölen çocuklardı. Fakat şimdi hepsi buradaydı. Birer Noel meleği gibiydiler ve o, tüm bu çocukları sevgiyle kucaklayıp günahkar annelerini bağışlıyordu ve tüm çocukların anneleri bir tarafta durmuş ağlıyordu. Her bir anne kendi çocuğunu tanıyordu. Çocuklar uçarak annelerinin yanına gidip küçücük elleriyle onların gözyaşlarını silerek ağlamamaları için yalvardılar. Çünkü çok mutluydular. Sabah gün ağarırken kapı görevlisi odun yığınının yanında soğuktan donan küçük çocuğun ölü bedenini buldu. Annesini aradılar. Oysa annesi daha evvel ölmüş ve cennette Yüce Tanrı'nın huzuruna ondan önce çıkmıştı. Şimdi neden böyle bir hikaye yazdım ya da her şeyden önemlisi bir yazar neden bu kadar günlük yaşantısının dışına çıkar? Gerçek hikayelere dayalı iki öykü yazmaya söz verdim. Fakat ben yine de tüm bunların gerçekten bir yerlerde yaşanıyor olduğuna, o odun yığınının yanında ve o mahzende olup bitenlere inanmayı sürdüreceğim. Fakat İsa'nın Noel ağacı konusuna gelirsek, bunun gerçekten olup olmadığını söyleyemem.